Evet, çok kıymetli okuyucularımız, değerli takipçilerimiz, canlı yayınımız tüm hızıyla devam ediyor. Birbirinden değerli konu ve konuklarla sizlerle olmaya devam ediyoruz. Yine yanımda Ordu'nun yetiştirmiş olduğu çok kıymetli bir insan, benim de gerçekten saygı duyduğum bir ağabey bildiğim ve kendisinden de sohbetlerinden de feyiz aldığım Gürgentepe Belediye Başkanımız Yaşar Şahin Hocam yanımızda. Hocam, evet, Haber Ordu olarak biz Ordu günlerindeyiz. Siz de Gürgentepe Belediyesi olarak Ordu günlerindesiniz. Öncelikle hoş geldiniz. Ben artık İstanbul'da olduğum için ev sahibi sayılırım. Sizlere hoş geldiniz diyoruz. Evet, Ordu tanıtım günleri nasıl gidiyor hocam? Böyle başlayalım inşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Ayrıca güzel iltifatların için de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten geçmişe ait bir dostluğumuz elbette ki var. Bunun da verdiği güvenle davetin için de teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Ordu 10.sunu düzenlemiş olduğu bu Ordu Tanıtım Günleri gerçekten çok tatlı, çok heyecanlı. İşte şu anda da etrafta gördüğümüz gibi daha kalabalık ve heyecanlı bir şekilde devam ediyor.
Yaşar Hocam, bu kalabalığı neye bağlıyorsunuz? Ben şuna bağladım biraz. Hani 2 senedir pandemi süreci oldu, yapılamadı. İnsanlarda da bir özlem oldu, bir hasret oldu. Bir de belediyeler biraz daha böyle iyi hazırlanmış gördüm ben bu seferkine. Siz de aynı şeyleri düşünüyor musunuz?
Çok çok doğru.
Evet.
En temelinde tabii ki özlem var, hasret var. Uzun zamana ait. Bu pandemi bizim bildiğimiz ve henüz farkına varmadığımız şekilde bizi çok etkilemiş.
Kesinlikle.
Bizi yüz, sima, selam, sevgi, muhabbet ve ziyaret olarak bizi bayağı bir uzak tutmuş.
Evet.
İnsanlarımız da adeta bunun acısını çıkaralım dercesine bugün buraya koşup geldiler.
<laughs> Eyvallah. Çok güzel bir tespit. Yani bu cümle tam bu işin özeti. Eyvallah.
Gerçekten öyle. Yani adeta böyle koronaya da inat, inşallah tedbirleri de yine elden bırakmadan koronaya inat, bu kucaklaşmayı, bu selamlaşmayı, bu sevgiyi, bu birliği, beraberliği ayakta tutma, zinde tutma konusunda vatandaşımızın ne kadar kararlı ve uzun zamandır da beklemiş olduğu belli.
Evet. Eyvallah. Hasretle beklediği belli.
Evet.
Evet, Gürgentepe Belediye Başkanımız Yaşar Şahin Hocama yine şunu sorarak devam etmek istiyorum. Peki Yaşar Hocam, tabii pandemi süreci bir içe kapanma dönemiydi. Çok herhalde İstanbul'daki derneklerimizle, İstanbul'daki Gürgentepe'li ve Ordulu hemşehrilerimizle çok bir araya gelemediniz. Burada da şimdi tabii bu ilk oldu şimdi. İnanılmaz bir şey vardır. Var mı Gürgentepe'ye yatırım düşünen veya Gürgentepe ile alakalı böyle güzel hayalleri olan görüşmeler falan yapabiliyor musunuz? Nasıl geçiyor Ordu tanıtım günleri bu manada?
Şimdi işin doğrusu tanıtım günleri Daha çok şu anda işin doğrusu, yani onu gözlemliyorum. Birlik, beraberlik, sevgi, hoşgörü, hoş sohbet üzerinde yürüyor. Ancak tabii ki esas projeyi yerinde görmek, konuşmak gerekiyor. Bir de yatırım yapacak kişilerin oradaki katacakları ve kazanacakları iki durumu da göz önünde bulundurarak hareket ediyorlar. Bunda da haklılar, doğrular.
Evet.
İnşallah ben devamlı davet ediyorum. Altyapı olarak hazır olduğumuzu, arsa konusunda ve hafriyat konusunda kolaylıklar tanıyacağımızı ve kendilerine bu konuda yardımcı olacağına hazır olduğumuzu bunu devamlı beyan ediyorum. İnşallah değerlendirirler.
Eyvallah. Evet, buradan çok önemli bir çağrıda bulundunuz. Çok önemli bir davette bulundunuz. Ben de bunu özellikle ilan etmek istiyorum. Bakın Ordulu hemşerilerimiz, çok saygıdeğer Ordulu iş adamlarımız, Gürgentepe Belediye Başkanımız Sayın Yaşar Şahin der ki, eğer Ordulu olsun olmasın, yani buradan sesimizin ulaştığı, dikkatini cezbedecek kim varsa yatırımcılarımız, iş adamlarımız, Gürgentepe Belediye Başkanı olarak ben Yaşar Şahin olarak yani orayı temsil ederek Gürgentepe halkı adına da bu sözü veriyorum. Yer konusunda, hafriyat konusunda, her türlü altyapı konusunda desteği vereceğini ifade ediyorsunuz. Doğru mudur?
Kesinlikle gelip incelemelerini, Gürgentepe'ye gelip incelemelerini bu yatırım konusunda ve iş alanı ve sahası konusunda Gürgentepe'nin bakir bir yer olduğunu, kazananların, yani oraya yatırım yapanların kazandırmaktan da daha fazla kendileri kazanacaklarını buradan gerçek garanti ediyorum.
Evet. Başkanım peki yol durumu ne aşamada şu anda? Ben uzun zamandır gelemedim Ordu'ya. Ordu, Gürgentepe, Gölköy yolu ne aşamada?
Şu anda iki noktada bir vatandaşlarımızın bildiği turşucular dediğimiz bölgede, bir de Kadıncık, Ulubey'in biraz yukarısında Kadıncık dediğimiz bölgede bir miktar kaldı.
Evet.
Geri taraflar asfaltlandı.
Çok güzel.
Şu anda normal bir hızla daha önce 1,5 saatlik yol şu anda 30 dakikaya indi.
Çok güzel.
Tabii ki tamamlandığında 20-25 dakikada Ordu Gürgentepe.
Bu yolla beraber Gürgentepe'nin, Gölköy'ün, Ulubey'in makus talihi de değişecek gibi gözüküyor. Katılıyor musunuz buna?
Şu andan itibaren bile değişti.
Değişti değil mi?
Daha önce Ordu'ya gidip gitmemekte Gürgentepeli karar vermekte bir gün iki gün düşünürken şu anda gidiyoruz, geliyoruz, hazırız. Bunun hiç hesabını bile yapmıyor ulaşım bakımından.
Eyvallah. O zaman biz buradan ben hem sizin adınıza da bu teşekkür etmiş olayım. Belediye başkanlarımıza, milletvekillerimize, bürokratlarımıza, emeği, kimin emeği geçmişse bu yolda biraz uzadı, biraz yılan hikayesine döndü ama neticede sonu güzel olsun inşallah. Herkese teşekkür etmiş olalım. Son olarak şunu soracağım. Gürgentepe'de seçildiğinizden bu yana neler yaptınız? Şu anda ne aşamadasınız? Durum nedir? Hedefler tutuyor mu? Bunları, bu görüşlerinizi alayım inşallah yayınımızı bitirelim.
İnşallah biz söz verdik. Zaten yapamayacaklarımızı söz vermemiştik. Burada tabii devletimiz ve Ordu Büyükşehir Belediye'miz ve ilçe belediyemiz olarak elbette ki ortak bir çalışma içerisindeyiz. Biz şu anda Işıktepe Çamaş arasını, Gürgentepe Çamaş arasını gayet güzel bir şekilde hem yeniledik, genişlettik ve çok güzel bir asfalt oraya dökülmüş oldu. Diğer taraftan 5 tane mahallemize asfalt çalışması yaptık ve bu da gayet güzel oldu. Yine güzel bir halı saha kazandırdık Gürgentepe'ye. Yine birçok mahallemizde iki araç yan yana geçemiyordu. Merkez mahallelerimiz, büyük mahallelerimiz olmasına rağmen onları yol genişletmesini yaptık. Kilometre olarak bir hayli fazla. Şu anda vatandaşımız belki onun kaç kilometre olduğunu merak eder ama ben şunu söyleyeyim. Gürgentepe ile mahalle arasındaki sıkıntıyı giderdik. Onu açıkça söyleyeyim. Yine mahalle içinde çalışmalarımız devam etti. Yine uzun zamandır Gürgentepe'nin iklim açısından da çabuk bozulan yollarımız var. Daha önce gelişi güzel yapılmış yollarımız. Onlar da çok çabuk bakım istiyor. Her kar yağdığında, her yağmur dolu yağdığında mutlaka su yolun malzemesini alıp götürüyor. Adeta sıfırdan başlamış oluyoruz. Gürgentepe'de kar, yağmur, sis fazla olan bir bölge olduğu için bu meyanda maalesef biraz sıkıntılarımız oluyor. Asıl çözüm elbette ki sıcak asfalt veya beton.
Beton yol, evet. Biz de tabii ki Haber Ordu olarak, Ordu'nun kentin haber merkezi olarak sizin de çalışmalarınızı yakından takip ediyoruz. Evet, başarılarınızın devamını diliyoruz Sayın Başkanım. Lütfettiniz, canlı yayınımıza katıldınız. Biz de burada konuklarımıza tekrar diyoruz ki Gürgentepe Belediye Başkanımız Yaşar Şahin'in çağrısına lütfen kulak verelim. Lütfen bu çağrı çok önemli bir çağrı. Genelde yerel yönetimlerle istişareli bir şekilde kol kola yatırım yapmak isteyen insanların işini çok kolaylaştığını ben de siyasi danışmanlık yaptığım dönemlerden biliyorum. Evet, tekrar Haber Ordu ekranlarında yaptığımız canlı yayınımız tüm hızıyla ve konuklarla, konularla, sürpriz konularla, konuklarla devam edecek. Gürgentepe Belediye Başkanımız Sayın Yaşar Şahin'e katılımlarından dolayı teşekkür ediyoruz ve kendisini uğurluyoruz. Hayırlı günler diliyoruz şimdi.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Başkanım çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.